Bu kolye kim bilir bana nasıl yakıştı? Bir bakıyor yerde bir su birikintisi. Suya doğru gidiyor, bir eğiliyor şöyle. Boynundaki kolye ile çocuklar kendini görüyor suda. Evet. Aman yarabbim bana diyor ne kadar yakışmış bu inci kolye. Horozumuz Bubiko boynunda inci kolye ile dolaşırken aklına bir fikir geliyor. Diyor ki ben bu kolyeyi kasabaya götürüp satsam bizim çiftçimiz gibi çok zengin biri olurum diye düşünüyor. Ama kasabaya nasıl gideceğini bilmiyor. Çünkü çiftliğin etrafı çitlerle kaplı, çok yüksek. Çünkü oradan geçebilmesi için uçması lazım. Çocuklar, tavuklar ve horozlar kuşlar gibi uçabilir mi? Horozumuz Bibiko demiş ki ben de demiş rüzgarı arkama alırım, kanatlarımı çırparım, birkaç metre zıplarım ve çiftliğin etrafındaki çitlere ulaşırım. Evet, aynen öyle yapmış. Bakın böyle yapmış. Kollarını başlamış çırpma. Arkadan rüzgar estikçe aynen böyle havalanmış. Evet, böyle böyle havalanmış. Hop gelmiş, çitin üstüne konmuş çocuklar. Demiş ki şuradan bir gayretle çitin üstünden bizim çiftçinin evinin damına konar ve çiftçinin evinin damının üstüne konmuş. Kasabaya vardıktan sonra kuyumcunun kapısına gelmiş, içeriye girmiş çocuklar. Evet, kapıyı vurmuş, kuyumcu kapıyı açmış. Kuyumcu aman yarabbim bir bakmış ki karşısında boynunda inci kolye olan bir horoz. Hemen horozun boynundan kolyeyi kapmış kuyumcu. Demiş ki senin ne işine yarar bu inci kolye? Ben kuyumcuyum, benim işime yarar demiş ve boynundan almış çocuklar. Horozumuz ses çıkartamamış. Demiş ki sana bir avuç darı vereyim, karnını doyur, doğruca çiftliğin yolunu tut demiş çocuk.
Babalıktan kaldıramadım zamanı da. Ben sana kandım, hele hele yandım. Şimdi geldik sarılmanın zamanı.
Ee, ee.
Diye bağırır çiftliğinde Ali Baba'nın.